Arkadaşlar merhaba, Şehirli Çiftçi kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bitim tatlısı yapacağız size. Yani bana göre tadı biraz da şeye benziyor. Bu Bursa'nın kestane şekeri tatlısına benziyor. Makedon komşumuz verdi incirleri bize. Onun bahçesinden toplandı. Organik incir. Şimdi onunla bir bitim tatlısı yapacağız. Nasıl yapıldığını sizlerle de paylaşayım. Böyle incir tedarik ederseniz sizlerin de mutlaka yapmasını tavsiye ederim. Çünkü muhteşem bir lezzet olacağına inanıyoruz. Ölçülerini hemen vereyim. 5 kilo inciri 2,5 kilogram toz şeker olacak ve kireç suyu olacak. Biz kireç taşını bunun içerisinde çözündürdük. Çözündürdüğümüz suyu yeşil kovanın içerisine aldık. Yaklaşık yarım litre kadar diyeyim. Onun da sebebi incirin toplanmasını sağlamak üzere yapılıyormuş. Yani kirece koyuluyor geceden. Ertesi gün onun kaynaması yapılacak. Şimdi aşamaları ben size tek tek gösteriyorum. Kirecin üstüne 5 litre su ekliyoruz. İncirlerimizi önce suyun içerisinde yıkadık. Çünkü ister istemez üstünde toz toprak vesaire toz toplanırken oluyor. Yıkandıktan sonrasında kireçli suyun içerisine aktarıyoruz. Bunu yapmaktaki amaç şimdi incirler bakın şöyle dağınık dağınık olanları sıkılaşsın, toplasın diye yapılmasındanmış. Kireçli suyun içerisine yatırdık. Bu şimdi sabaha kadar böyle kalacak. İyice bu incirleri büzüştürecek. Büzüştürdükten sonrasında yarın kaynatma işlemini yapacağız. Şimdi sobayı taşlardan şöyle dizip hazırladım. Üstüne bir tane
İncecik tahtalar vardı, onlardan koyalım.
Onlardan koyacağım.
Bir çuvalla almışım.
Yapma. Arkadaşlar su kaynadı. Kaynadıktan sonra incirleri içerisine koyduk. Şimdi kapatıyoruz. Burada kaynamaya devam edecek. Arkadaşlar kaynama süresince sık sık açıp bir altını üstünü çevirmenizde fayda var. Arkadaşlar kokusu bana muhteşem geliyor. Renk vermeye başladı sıvısı yavaş yavaş. Pembeye doğru dönüyor. İnşallah bittiğinde harika olacak. Arkadaşlar incirler yeşilden bakın sarı renge dönmeye başladı. Suyun da rengi pembe pembe olmaya başladı. Yavaş yavaş oluyor artık.
Oluyor oluyor. Güzel olacak.
Ateşin altını devamlı harlı tutun. Kaynamaya devam edecek. Arkadaşlar bakın çekirdekleri üstüne çıkmaya başladı. Şöyle yapışıyor bakın. Bu olmaya başladığının belirtisi. Kenarlara yapışıyor. Buhardan göremeyebilirsiniz.
Ben diyorum bu kadar.
Daha var.
Var.
Kıvamı henüz olmamış arkadaşlar. Yaklaşık bir saattir böyle bu şekilde kaynıyor. Arkadaşlar ateşi artık bıraktık. Kararmaya başladılar. İyice şerbetini aldı. Koyulaştı. Bakın şöyle. Bunu böylece bırakıyoruz. Altına ateşini durdurdum. Ondan sonra soğumaya alacağız. Arkadaşlar soğumaya bıraktığımız bitin tatlısını şimdi kavanozlara dolduruyoruz böyle. Sıcak sıcakken doldurup kapaklarını kapatabilirsiniz. Bence onlar yetecek. O kadar fazla kavanoza gerek kalmayacak anne. Çok tıka basa yapmana gerek yok anacığım.
Bir ıslak mendil bez vereceğim bana oradan.
Islak bez vereyim.
Şuradan ıslatıver şunlardan.
Şunlardan dediğin.
Beyaz bezler.
Küçük kavanozlara koyar mısın anneciğim? Ufaklara koyalım. Yalnız dibinde bana bir tane bırak da dayanamayacağım. Tadına bakayım bari.
Ver bir şey çıkarayım.
Sıcaktır şimdi ama ağzım yanmasın. Sen beni yakmak istiyorsun. Tamam, çok çok tıka basa doldurma. Gerek yok.
Kıyamam.
Var kavanozumuz. Dayanamayacağım. Of. Efsane olmuş.
Kim yaptı?
Çok çılgın bir şey olmuş.
Şehirli çiftçi yapar da olmaz mı?
Ben ne yaptım? Ben ateşi yaktım, karıştırdım.
En önemlisi o ya.
Tamam tamam, doldurma tıka basa diyorum.
Çökecek o şimdi.
Ya çöksün işte, üstüne boşluğu kalsın. Öyle <laughs> turşu kurmuyoruz ya.
Boşluk.
<laughs> Tatlı yapıyoruz.
Şişe yetmez.
Yetmez mi? 30 tane şişe getirdim sana ya. <laughs> 5 şişelik ürün var zaten.
Daha turşu yapacağız ama.
Tamam var var kavanoz çok, dert etme.
Nerede çok?
Arkanda şu an 20 tane kavanoz var. Tam arkanda.
Sana da yeter, bana da yeter.
Hani yeni kapaklar.
Kapak vereyim hemen.
Yarım kiloluk var mı başka? Ha, burada varmış.
Zaten orada bir bilemedin iki kavanozluk var. Şerbetlerini de sıyır.
Hı hı.
Koy küçük kavanozu da onu. Daha küçüğü var mı burada bakayım bir.
Hmm.
Kalmadı.
Kavanoza koymayalım.
Neyi?
İçeriden bir kap alayım da ona koyalım. Kahvaltılık.
Çok gelmesin. Bu kahvaltılık değil ki, bu tatlı anneciğim. Bunu böyle çıkartıp koyacaksın tabağa. Birer tane, ikişer tane yiyeceğiz böyle bunu.
He.
Bu tatlı bu. Kahvaltılık reçel olarak bakma yani buna.
Ben reçel olarak bakıyorum.
Yok öyle bakma. Aha bu geçiyor geçiyor. Eyvah eyvah. Arkadaşlar bitim tatlısı yapmak için sizlere bir video çektik. Ölçülerini tekrar söylüyorum. 5 kilogram incir ağaçtan topladığınız gibi hemen kireçli suya koyacaksınız. 5 litre suya 2,5 kilogram toz şeker. Önce toz şekerimizi suyla beraber kazanın içerisinde aldık. Onu yaklaşık 15 dakika kaynayasıya kadar ateşin üzerinde tuttuk. Sonrasında kireçli suyun içerisinden çıkardığımız ve yıkadıktan sonrasında kazana aktardığımız incirlerimizi koyduk. Sonrasında yaklaşık 1 saat 1,5 saat kadar kaynattık. Marmelat kıvamına gelene kadar, incirin çekirdekleri dışarıya çıkana kadar ve kahverengi kıvama doğru rengi dönene kadar kaynattık. Sonrasında bir 10 dakika kadar ateşin üstünden aldıktan sonra 10 dakika kadar soğuttuk. Ondan sonrasında tam soğumadan kavanozlara koyup kapaklarını kapattık. Bunu istediğiniz zaman serin bir yerde tutup istediğiniz zaman çıkartıp tatlı olarak misafirlerinize ikram edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.